Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Ploutos P P dokuz yüz e, yeni versiyonlu, eski versiyonumuz tek antenliydi. Bu çift antenli yaptık ve dokuz voltluk pille işlemcisi, yani frekansı daha kuvvetli, bir, e, daha derine iniyor. Cihaz normal stabil aynı altı programlı, derinlik tespitini buradan alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Ayrıca de güçlendirilmiş kutusuyla beş yüz metre mesafede tarama yapar, otuz metre yani boşluk konumunda ve bu haznelidir, çift hazneli. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Şöyle göstereyim şu şekilde. Bir de burada bir tane daha var yedek. O da neden? Onu da neden yapıldı? Bu Cumhuriyet altın buraya sığmıyor büyük. Biz de buraya yedek yapıl-, yaptırıldı. Cumhuriyet altını buraya sıkıştırıyoruz. Ee, cihazımız dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Şimdi bakın şurada şu cihazımızı da şuradan takalım dokuz voltluk pilini. Arazi kısa bir test videosunu da size anlatayım. Bu ürünü kırk üç senelik firma Hedef Dedektör, Karaköy'de yerimiz, Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Telefonlarımız sabah dokuz akşam sekiz. iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Alan kodumuz sıfır iki yüz on iki. Cep numaramız ve WhatsApp numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. İsmim Taner. Telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. Montajı çok basittir. Bu ürünü N on bir mağazamızdan ve Hedef Dedektör bünyesinde ve alan tarama burada nokta com sitemizden alma imkanınız mevcuttur. Bizi aradığınız zaman da P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Şu şekilde kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Şu şekilde garanti belgesi falan her şeyi görüyorsunuz. Gördükten sonra postacıya parasını veriyorsunuz. Şimdi arazide bunu kısa bir videosunu çekelim. Şu takılarımızı bir çıkartalım, kenara koyalım. Şimdi cihaz beş yüz metre mesafede tarama yapıyor demiştik. Buradan on off düğmeden açtık. Şurada düğmeler, bu derinlik düğmesidir. Boşluk, para düğmesi ve altın. Şuradan da altın konumunu alıyoruz. Altın konumuna geldi. Şuradan da ilk etapta şunu da açıyorsunuz on off düğmesinden. beş yüz metre mesafede tarama yapar. İlk etapta antenlerden derinlik alma imkanınız var. İki tane çukurumuz var. Bir tane mineral kalibrasyon taşımız var orada. E, altın gümüş testini yapıyoruz şimdi. Bakın bunu ister elinize tutarsınız ister takarsınız. Ben şu an şu şekilde tutuyorum. Normal taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Devam ediyoruz.
Bakın gene aynı şekilde tutuyorum. Yolda yürürken sendelemesin diye. Gene aynı taramasını yapıyor, yönünü veriyor. Bunlar hep test amaçlıdır. Zaten daha önce bunun satışını yapmıştık. Mesela şurada mineral kalibrasyon olayı var. Taş. Üzerine geliyoruz. Cihaz hiçbir tepki vermiyor. Altın konumunu açtığımız için direkt altın yönünü veriyor. Bakın normal taramasını yapıyor. Altın konumunda direkt altın üzerine geldi. Bakın sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Tepkisini veriyor. Dönüyor. Şimdi arkadaşlar şunu da anlatayım kısa. Bazı abilerimiz, daha büyüklerimiz altını gömüyorsunuz, gümüşü hani test amaçlı yapıyorsunuz, toprağa niye gömmüyorsunuz falan diye. Biz test amaçlı cihaz nasıl tepki veriyor, nasıl kullanacaksınız? Onun ama, hani amacımız o. Nasıl hani anlatmak istediğimiz olay o. Yani bunu toprağa gömsen de gömmesen de şey yok, tepkiyi verir bu. Daha çok cihaz oksijen yaydığı toprak altında metalin ona duyarlıdır. Oksijen yaydığı manyetik alanda cihaz yakalar, üzerine geldiğinde döner. Şimdi gümüş konumunu aldık. Şuradan gümüşe getirdik. Gümüşe getirdik. Gümüşümüz de burada. Şu şekilde tutuyorum. Bakın sağında altın, ilerisinde mineral taş var. Hiçbir tepki söz konusu yok. Yönünü veriyor. Şuradan da geleyim. Yine aynı şekilde üzerine geldiğinde döner. Bu şekilde dönüyor. Şimdi burada antenlerden derinlik tespitini alma özelliğine sahip. Antenler kapalıyken derinlik biliyorsunuz daha önceki şeyde bu çift antenli daha derine iniyor. Antenler kapalıyken derinlik bir metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyorsun. Derinlik oluyor iki metre. iki metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü iki metrede. Evet arkadaşlar, bu şekilde derinlik alma imkanınız vardır. Bu ürünü biraz önce anlattığım gibi Hedef Dedektör bünyesinde Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, e, İstanbul, kırk üç senelik firmadır. Bakın açık konuşayım. Bizden de alışveriş yapmayın diye söylemiyorum ama sizden ricada bulunayım. Lütfen yeri yurdu olan şahıslardan, köklü firmalardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyorum. Kurumsal bir firmayızdır. N on bir mağazamızda taksitle alma imkanınız var. Alan tarama burada nokta com'da taksitle alma imkanınız var. Hedef Dedektör'de telefonla arayın. sıfır iki yüz on iki alan kodumuz iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört.
sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört Taner benim adım. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Ayrıyetten de Avrupa'daki abilerimiz, vatandaşlarımız için de yabancılar için de geçerlidir. Bu ürünü Western Union olarak para transferi yapıldıktan sonra açık adresinizi yazın. Türkiye kargosu Turpex beş ile yedi gün içerisinde dünyanın her yerine gönderiyoruz. Somali'sinden tutun Hindistan'ına kadar her yerde müşterilerimiz mevcuttur. Herkese gönderiyoruz. Azerbaycan, Bulgaristan gibi ülkeler her yere. Yeter ki telefonla arayın. Doğru yerde, doğru zamanda ve doğru kurumsal firmadan alışveriş yapmanızı istiyoruz. Ve ürünü güncel fiyat için bizi arayın. Sizden istediğimiz tek ricada bulunacağımız şey o. İyi günler.